sekizinci İstanbul Ekonomi Zirvesi ile ilgili detayları aktarmaya devam ediyoruz. Yanımda İstanbul Ekonomi Zirvesi İcra Kurulu üyesi Yeliz Akbaş var. Yeliz Hanım, öncelikle hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim, sağ olun.
Evet, siz de hoş geldiniz yayınımıza. Bir kez daha teşekkür ediyorum sizlere. Aslında ilk olarak panelle ilgili detayları konuşmak istiyorum. Siz de zirvede yer alacaksınız ve çok önemli bir paneliniz olacak. Buyurun, panelle ilgili tüm detayları ilk olarak sizden dinleyelim.
Evet, e, şimdi İstanbul Ekonomi Zirvesi'nin genel olarak e, yönetiminde ve e, konuları ve panel seçiminde zaten gelen misafirlerin konuyla ilgili e, mutlaka her sektörden bilgi edinmesini de amaçlıyor. E, biz de kendi sektörümüzü e, temsilen buradayız. Makine imalatı yapıyoruz ve makine sektörünü temsilen biz de e, panelimizi gerçekleştireceğiz.
Evet, makine sektörünü temsilen dediniz ve burada önemli bir göreviniz var aslında. Sanayi sektöründe kadın temsilci olarak da aslında yanımda bulunuyorsunuz. Bu konudaki pozisyonunuzu da biraz değerlendirmek istiyorum. Hem de bu zirvede oldukça önemli bir e, pozisyondasınız yine. Buyurun, bu konuda neler söyleyebilirsiniz?
E, sektörde kadın olmak konusundaki konuların artık eskisi kadar sorun olduğunu düşünmüyorum. Bundan on sene öncesini konuşmuş olsaydık belki üzerinde tartışacağımız çok şey vardı ama yeni yetişen genç mühendislerimiz zaten e, hem bizleri de temsilen hem de görevlerini de temsilen çok iyi e, yetişiyorlar. E, biz firma olarak zaten kadın istihdamını e, departman gözetmeksizin destekliyoruz. Bu konudaki yaptığımız çalışmalar, e, yapacağımız çalışmalar da e, var ve bunları da, bunlardan da aslında panelde bahsedeceğiz.
Peki, o zaman biraz da sektöre yeniden dönelim. Sanayi sektörü, makine sektörü zirvede hangi yönleriyle öne çıkmayı planlıyor?
Ee, Biz kendi yaptığımız panelde makine imalatındaki yapay zeka uygulamaları, bazı sektörler yapay zekaya biraz daha geç geçebiliyor. Ama biz de e, veri akıl, işte veri yönetimi e, ve yönetim içerisindeki e, uygulamaları firmamızda nasıl yaptığımızı e, işinin ehli insanlarla, hocalarımızla elimizden geldiğince anlatmaya çalışacağız.
Bizler de orada olacağız ve tüm detayları takip edeceğiz.
Bekliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum Yeliz Hanım.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Rica ederim. Evet, İstanbul Ekonomi Zirvesi İcra Kurulu üyesi Yeliz Akbaş bizlerleydi. Detayları aktarmaya devam ediyor olacağız.